Selamlar, yepyeni bir videoyla herkese merhabalar. Bugün gözaltı kremleri hakkında biraz konuşalım istiyorum. O yüzden yine burada yatak odasında açtım bu videoyu. Bir de video çekebileceğim farklı bir alan olmadığı için yani burası daha konforlu, daha iyi geliyor bana. Telefonu da tam <laughs> karşıma koyuyorum ve geniş bir açıdan sizi selamlıyorum. Şu an gündüz olduğu için arkada bir yansıma var ama ışığı bir türlü farklı yönde ayarlayamadım. O yüzden şu an için net göründüğümü düşünüyorum. Umarım o şekildedir. Şimdi bahsedeceğim birkaç gözaltı ürünü var. Ben bu gözaltı kararması, gözaltı torbalarıyla alakalı özellikle benim uykusuz kaldığım zamanlarda gözaltım hemen böyle torbalanır yani. Onun dışında da bu gözaltı kararması zaten hani bayağıdır var. Göz altlarım kararmıştı ama şu an birazcık daha iyi. Hani eski zamanlarına göre hatta çok çok daha iyi, öyle söyleyebilirim. Hani bazı concealer'lar bende şey duruyordu sürdüğüm zaman. Böyle grimsi gibi gözüküyordu. Ama artık o da geçti. O da birazcık düzeldi diye düşünmekteyim. Umarım o şekildedir. <laughs> Benim düşündüğüm gibidir. Yani ben daha iyi görüyorum ve daha iyi hissediyorum. O şekilde söyleyeyim. Bunun için kullandığım birkaç böyle ürün vardı daha öncesinde. Şu an yeni aldığım, yeni denediğim ve yeni tecrübe ettiğim bu popüler olan ürünler de var. Bu ürünlerden bir tanesi L'Oreal'in zaten. Bunu biliyorsunuz. Mutlaka biliyorsunuzdur yani. Bir de Garnier'in şu C vitaminli olanı. Bu ikisini yeni kullanmaya başladım. Daha henüz ben kullanalı 2 hafta falan oldu. İlk aldığımda aslında bir video çekmek istemiştim ama dedim ki yani en azından bir süre bir kullanayım. Kullandıktan sonra artık hani yorumlama aşamasına geçeriz diye düşündüm. Onun dışında ben bunları satın almadan önce de benim kullandığım ikili birisi zaten biliyorsunuz. Bütün videolarımda var ve birçoğunuz beni <laughs> zaten bununla tanıdı. Koreaco'nun bu gözaltı serumu. Bir de aynı zamanda Dermavit'in, bunu da Trendyol'dan bulup aldığım bir markaydı. Bir de Dermavit'in C vitaminli bir tane serumu var. Bu ikisini kullanıyordum ben. Serum diyorum, gözaltı bakım kremi var. Bu ikisini kullanıyordum ben bundan önce. Bu zaten Koreaco'nun gözaltı için olan bu mor serumu o kadar bereketli ki yani zaten koca şişe bitmek bilmiyor gerçekten. Zaten az bir şey uygulamanız yettiği için öyle hani bol bol da kullanma şansınız olmuyor. Bayağı uzun süreli, uzun ömürlü. Bu üründe 50 milim olduğu için bu da aynı şekilde. Zaten az bir şey üründen almanız bile yeterli oluyor. Bakın ürün içinde hala bayağı var. Yani ben şey yapıyordum, kapağından alıyordum Çünkü az bir şey bile nemlendirmeye yetiyor. Bu ikisine kullanış şeklim de şu şekildeydi. Bunu genellikle akşamları, bazen sabahları da uyguluyordum. Bu hani tamamen o anki <laughs> moduma göre diyebilirim. Bu şekilde uyguluyordum ama bunu mutlaka hani gündüzleri uyguluyordum. Bunu çok fazla, bu Dermavit'i çok fazla makyajdan önce uygulayamıyordum sadece. Çünkü concealer'ı kaldırıyor, yani öyle bir etkisi oldu bende. Hani belki benim cildim kaynaklıdır, onu bilemiyorum. Olumsuz bir etki mi? Hayır değil. Makyaj yapacaksam makyajdan hani birkaç saat öncesinde sürmem gerekiyor ki iyice hani göz altlarım emmiş olsun ürünü. Ekstra fazladan böyle ürün kaldığında falan hiçbir şekilde concealer falan süremiyordum. Yani parça parça böyle oluyordu, görünüyordu gözümde. Bunda makyajda hiçbir sorun yaşamadım. Hani ertesi gün makyaj yaptığımda, concealer sürdüğümde ya da bunu sürüp üstüne concealer sürdüğümde bir sorun yaşamadım. Bunları da zaten parmaklarımla böyle yavaş yavaş yedire yedire hem göz altıma hem de gözümün şu taraflarına da çok sürüyordum. Benim bu taraflarım da böyle damar görüntüsü olduğu için orada böyle morartı gibi böyle görüntü olabiliyor bazen. Onun için buralara da sürüyorum. Yani bu ikisini ben seviyordum aslında ama şu yeni çıkan bir de çok konuşulan ürünleri de denemek istedim açıkçası. Hani çok daha mı iyi, nasıl etkileri var bunu gözlemlemek açısından. Şimdi bu iki ürünü bir kenara bırakarak asıl konumuz olan bu iki ürün hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle nasıl uyguladığımı anlatayım. Bu L'Oreal değil de Garnier'dan başlayayım en iyisi. Bu Garnier'ı C vitamini aydınlatıcı göz kremini şu şekilde uyguluyorum. Öncelikle sabah uyandığım zaman bir hani yüzümü yıkadıktan sonra zaten yüzümü yüz temizleme havlusuyla kuruluyorum. Daha sonra buraya gelip hani normal nemlendirici kremimi sürdükten sonra göz altlarıma da bunu sürüyorum. Ürün 15 milimlik bir ürün ama hani yeterli, gayet tatlı, pratik bir ürün. Şu şekilde sarı bir ürün arkadaşlar. Bir saniye şöyle göstereyim. Sarı ürün çıkıyor içerisinden. Bunu zaten duştan çıkmıştım bir 15-20 dakika önce. Duştan çıktığımda uygulamıştım ama sizin için elime biraz alıp göstereceğim nasıl olduğunu. Şu şekilde sarı. Sarı bir ürün. Böyle göz altınıza sürdüğünüz zaman böyle sarı duruyor. Ondan sonra bu şekilde böyle bir yediriyorsunuz. Bunu kesinlikle gündüz sürüyorum. Çünkü nemlendirme özelliği bence çok çok iyi. Çok güzel nemlendiriyor. Ve bu Dermavit'te yaşadığım o concealer'ı kaldırma olayını Garnier'de yaşamadım. Garnier'de makyajdan önce bunu sürdüğümde aksine concealer hem çok daha güzel görünüyor hem de göz altlarım daha nemli, daha ışıl ışıl oluyor.
Etkisine gelecek olursam ben L'Oreal'le ikisini bir kullandığım için bu kararma yönündeki etkilerini beğendim. Yani çok iyi geldiğini düşünüyorum. Garnier'in öncelikle vaatlerine bir bakalım. Kafein, C vitamini ve muz tozu, niasinamid varmış %4 oranında. Yorgun ve solgun göz altları için olarak belirtmişler. Klinik etkinlikleri de koyu halkalar, ince çizgiler ve solgunluk olarak görünüyor. Şimdi vaatlerini okuyacağım size kutuda yazan. Yani şöyle belirtmişler: 8 yorgunluk belirtisi görünümünü azalttığı klinik olarak kanıtlanmış koyu halkalar, kaz ayakları, göz altında bulunan ince çizgiler, solgunluk, sıkılık kaybı, pürüzsüzlük, yumuşaklık ve genel cilt görünümü. Gerçekten bu göz altında bulunan ince çizgi görüntüsü ben görmüyorum bu arada. Uzun zamandır hani böyle bir makyaj yapayım, concealer süreyim öyle bir şeye de girmedim. Genellikle o ince çizgiler hani concealer sürüp üstüne pudra sürdüğünüzde çok daha böyle göze batar ya. Hani ben bariz bir şekilde görmüyorum. Gayet sağlıklı ve iyi görüyorum göz altlarımı. Buna iyi geldiğini söyleyebilirim ve kesinlikle yumuşaklık ve pürüzsüzlük. İnanılmaz bir yumuşaklık veriyor. İnanılmaz güzel nemlendiriyor. Çok beğendim o yüzden Garnier'i. Bunu zaten sabahları uyguluyorum dediğim gibi ya da makyajdan önce falan da uygulayabilirsiniz. Akşam olduğunda da kesinlikle buna geçiyorum. Revitalift olanına geçiyorum. İçerisinde hyaluronik asit ve kafein var. Koreaco'da da kafein vardı aynı zamanda ama bunu da denemek istedim. Bunda en çok benim beğendiğim özellik, zaten herkesin, birçoğunuzun, kullanan herkesin yani en çok beğendiği özellik bence budur. Bu aplikatörü. Aplikatörünün hem demir olması uygularken ekstra bir ferahlık hissettiriyor. Aynı zamanda bunu buzdolabında saklayıp uygulayanlar da varmış. Yani ben o şekilde yapmadım ama çok daha iyi gelebilir o şekilde de yaparsanız. Ben o şekilde kullanmadım çünkü zaten demir toplar serin oluyor ama ekstra böyle bir ferahlık isterseniz ya da göz altlarınız çok şiş olduğu zamanlarda o şekilde uygulanabilir diye düşünüyorum. Ürün bandında ürün 20 milimlik bir ürün ve bence gayet yeterli bir ürün. Bunu akşamları uyguluyorum. Bunu neden akşamları uyguladığımda söyleyeyim. Hani dışarı çıkmadığım zamanlarda gündüzleri de uygulayabiliyorum bunu. Hani Garnier'i uyguluyorum bazen, ardından gün içerisinde bunu uyguluyorum. Değişiyor. Ama dışarı çıkacağım zamanlarda çok fazla bunu uygulamıyorum. Çünkü birazcık bunun böyle bir yapışkanlık hissi var. Bu L'Oreal Revitalift göz serumunun biraz yapışkan bir hissi var. Yapışkan bıraktığı için gündüz uygulamayı çok fazla tercih etmedim. Gündüz böyle hani cildimin daha nemli olmasını seviyorum. Akşam da hani yapışkanlık hissi oluyor ama onu sorun ve dert etmiyorum. En azından gündüz olması ya da makyajdan önce böyle bir sorun yaşamayayım diye bunu akşamları gece yatmadan önce uyguluyorum. Uygulaması çok güzel aplikatörü sayesinde.
Şimdi ürünün vaat ettiklerini size ben söyleyeyim. Koyu halkaların görünümünü azaltır, göz çevresini aydınlatır ve kırışıklıkları doldurur diyor. Ben L'Oreal'in Revitalift serisinin kırışıklığa zaten iyi geldiğini açıkçası düşünüyorum. Kokusunun olmaması, parfüm içermemesi ekstra güzel bir özellik. Sadece 2 haftada gözler daha genç görünür diyor. O yüzden 2 hafta aslında bekledim. 2 hafta kullanayım da o yüzden böyle bir video çekeyim diye düşündüm. Hem etkisini görebilmek için hem de yani iyi geliyor mu gerçekten bunu anlayabilmek için, ama geldiğini kesinlikle düşünüyorum. Hani aydınlatma olarak garnier mi daha iyi, loreal mi daha iyi derseniz bence nemlendirme olarak garnier, koyu halka görünümünü ciddi oranda azaltma olarak da L'Oreal'in bu serisi gerçekten daha iyi. Bence bu benim fikrim. Eğer ki hani gözaltınızdaki koyu halkalar çok böyle yoğun değilse, nemli bitiş istiyorsanız kesinlikle hani makyajdan önce de kullanabileceğim bir şey olsun diyorsanız kesinlikle garnier bu konuda daha iyi. Ama eğer ki hani direkt koyu halkalarıma ya da benim kırışıklıklarım için daha iyi gelsin düşünüyorsanız o zaman kesinlikle loreal derim. Onun dışında bu ürünün uygulamasını yaparken de zaten aplikatörü harika demiştik. Aplikatörüyle ürünü uygularken sadece 3 bası noktasına dikkat ederek uyguluyorum ben. Zaten kendi kutucuğunda da bir kullanım tavsiyesi vermişler. Buna göre uyguladım. Şimdi şu gözümüzün burada şuradan şurası ve şurası olmak üzere bir 3 nokta var. Buradan, buradan ve şuradan. Şu şekilde. Bu 3 noktaya böyle bununla hafif böyle masaj yaparak kısımlara, sadece o 3 noktaya bastırarak, bası uygulayarak uyguluyorum. Daha sonra aynı şeyi göz kapaklarıma yapıyorum. Şurası, şurası ve şurası olarak bası uygulayarak bu şekilde uyguluyorum böyle. Daha sonra ürün kaldığı takdirde de parmaklarımla yedirme işlemi yapıyorum sadece. Tamamen yedirdikten sonra da hafif bir yapışkanlık hissi kalıyor dediğim gibi. Yani bende kaldığı cilt tipi kaynaklı da olabilir, onu bilemiyorum. Ama bende bıraktı yani bir yapışkanlık hissi. Ama ben dert etmedim. Çünkü önemli olan kesinlikle ürünün sonucu benim için. Beni rahatsız etmedi o yüzden. Bu şekilde uyguluyorum. Göz üstünüze yaptığınız bu hareketle daha böyle burayı kalkık göstermeyi vaat ediyor ürün. Aynı zamanda göz altınıza yaptığınız masajla da hem rahatlatıyor hem zaten aplikatörü ayrı rahatlatıyor.
Yani ürün açıkçası beklentilerimi karşılıyor. Kıyaslama olarak şu an için kıyaslanabilecek kadar fazla kullanmadım. Yani şu ikisi mi şu ikisi mi derseniz hani bence bu tartışılır. Kişiden kişiye değişebilir. Ama bu ikisini bir tık daha uzun kullandım. O yüzden bu ikisi mi bu ikisi mi diye seçmek için birazcık daha zaman gerekebilir bana. Bunları daha uzun kullanmam gerekebilir. Her gün düzenli kullanmaya çalışıyorum. Her sabah bunu, her akşam bunu şeklinde uygulama yapmaya çalışıyorum mutlaka. Bu videoda başka bir cilt bakım ürünü daha aldım. Instagram'dan da paylaştım zaten. Instagram'dan da bakabilirsiniz. Eğer ki beni Instagram'dan takip etmiyorsanız hemen şuradan takip edebilirsiniz. Instagram'dan da paylaşmıştım. Farklı böyle tonik bir de yüz serumu aldım. Onları da şu anda kullanıyorum ve deneyimliyorum. Onu bu videoya katsam mı diye düşündüm ama onunla ilgili başka bir video yaparız. Başka bir cilt bakım videosu yaparız diye düşünüyorum. Şu sıralar en çok sardığım şey zaten cilt bakımı. Cilt bakımı üzerine gidiyorum. Yani cilt bakım ürünleri alıyorum. Artık hani böyle makyaj malzemesinden çok cilt bakım ürünlerine yöneldim yani. Neden böyle oldu ben de bilmiyorum ama hani cildimin bakımlı durması yoğun makyajla durmasından daha iyi diye düşünüyorum. Ve daha aydınlık, cildim daha parlak olduğu zamanlarda ben de çok daha iyi hissediyorum. Yani bu iki ürün hakkında söyleyeceklerim bunlar. Yani 2 haftalık bir tecrübem konusunda herhangi bir sorun yaşadım mı yaşamadım mı onu aktarmak istedim. İlk geldiğinde bu arada bu ürünler, ilk hani elime aldığımda zaten direkt kullandım. İlk kullandığımda da ilk izlenimim, bu Garnier'in hakkındaki ilk izlenimim dediğim gibi inanılmaz pürüzsüz ve inanılmaz nemlendirmesi. Yani çok beğenmiştim ilk de. Dedim yani dedim tamam ben bunu hani mutlaka concealer altına uygularım. Mutlaka makyajdan önce benim bir gözaltı nemlendiricisi olarak kullandığım ekstra bir nemlendirici yoktu ama hani hem kararmaya iyi gelmesi hem de aşırı bir güzel nemlendiriyor olmasıyla benim için okeydi. Tamam ben bunu bu şekilde kullanırım dedim ilk sürdüğümde. Bunu ilk sürdüğümde de o yapışkanlık hissi bıraktığı için ben de göz altımda hafif böyle bir elimle dokunduğumda hafif böyle bir yapışkan hissi olur ya, bilirsiniz o hissi. O şekilde bir izlenim bıraktığı için ben dedim tamam ben bunu makyajın altına uygulayamam. Ben bunları en iyisi akşamları ya da gündüz dışarı çıkmadığım zamanlarda boş vakitlerimde böyle bu şekilde uygulayayım diye düşündüm. Benim bahsetmek istediğim ürünlerle ilgili farklı bir şey yok. Aklıma gelir diye biraz böyle düşünüyorum ama Yani şu an için söylemek istediğim yok. Zaten 2 haftalık bir izlenim bunlar. Ve bence hani kullandıkça da daha da iyi geleceğini düşündüğüm iki ürün. Şu an için bende herhangi bir yan etki falan, Allah'tan ki alerji falan yapmadı. Şu an için iki üründen de gayet memnunum. Eğer ki ikisinin arasındaysanız, yani ikisinden birini alacağım, ikisini de almayacağım diyorsanız az önce söylediğimi dikkate alabilirsiniz. Bu sizin tamamen üründen ne beklediğinize bağlı. Dediğim gibi eğer ki hani göz altlarımı, hani çok koyu bir göz altım yok. Benim için göz altlarımı nemlendirsin, çizgilerimi doldursun ve yumuşatsın. Gözaltı kremi gibi olsun istiyorsanız o zaman Garnier'i öneririm. Eğer ki benim kırışıklıklarımı düzeltsin, koyu koyu halkalarıma iyi gelsin şeklinde bir düşünceniz varsa o zaman da kesinlikle L'Oreal'i tavsiye ederim. Ama eğer ki almak istiyorsanız ikisini birden de alabilir. Benim gibi sabahlı akşamlı böyle kullanabilirsiniz diye düşünmekteyim. O zaman videomuz buraya kadardı. Ben yine oturdum burada <laughs> 18 dakika boyunca ürünler hakkında size böyle söylemek istediklerimi söyledim. Eğer ki sizin de sormak istedikleriniz varsa mutlaka yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince ve gördüğüm müddetçe de cevap vermeye çalışıyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Yavaş yavaş büyüyor ve gelişiyoruz. Aynı zamanda da beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.